Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu ilk videom olacak bu kanal için. Ee, ben ağırlık olarak deniz akvaryumları ile ilgili videolar çekeceğim ama ilk deneyimleme adına aldığım, e, kızlarıma aldığım yedek makineyi gördüğüm kadarıyla kimse çekmemiş. En azından bunu çekerek e, kanala başlamak istiyorum. Av videoları olacak. Balık av videoları. Aynı zamanda deniz akvaryumla ilgili soru cevap şeklinde video çekmeyi düşünüyorum. yirmi yıla yakındır varım bu hobide deniz akvaryumu. L R F'ye daha yeni başladım. Bu konuda yorum yapamam. Sadece kimse çekmediği için yeni aldığım ürünü çekeceğim. Sonra B B beş yüz makinem var. Onunla da yan yana getirip kıyaslayacağım. Görüyorsunuz. Evet, bu kutu fena değil. Şöyle göstereyim. Şöyle. Ee, kibar bir kolu var. Bunu yabancı sitelerde de izlediğim kadarıyla e, bayağı bir övgüsünü gördüm. Bir de böyle zarif bir güzel bir kolla geliyor. Makine desteğiyle. Ve kutusu gördüğünüz gibi. Boşluk yok. Hissiyatı güzel. Evet, fena değil, beğendim. Ben biraz bana büyük geliyor ama gene de kibar yani şu kolların büyük olması hoşuma gitmiyor. Ama kibar. Ürün yani biraz Strage'ye benziyor. Şu açıları güzel. One Piece değil mi diyordunuz, bu şey de iyi. Tek yapmışlar burada. Tok bir sesi var.
Fena değil. Ben beğendim. Fiyatına göre çok iyi. En azından şurada bir saçma sapan parçası yok. Kim kullanıyor bilmiyorum. Ben kullanmıyorum. Kafası sığ, hafif. Test edelim. Hassas terazi. yüz elli altı gram. bin beş yüz bu. Güzel. Yani benim işimi fazlasıyla görecek seviyede. Şunu da takalım. Alüminyum. Kaliteli duruyor. Göründüğünden kibarmış şu. Uzun zannediyordum. Çok kibarmış bu. Hoşuma gitti. Bayağı kibarmış desteği. Güzel. Pürüz, pürüzsüz. Ses çıkıyor mu bakın. Evet. Güzel. Makine beğendim. Benim için güzel bir yedek. Yanına Soare'yi alacağım. Soare ile kıyaslayalım. Bu arada B B beş yüz benim. Çok ufak. Bu da yüz elli gram. Baktığımız zaman şunu mesela merak ediyordum. Kol uzunluğu benim için önemli. Aşağı yukarı Soare gibi. Kibar, güzel. Nasçibim var mesela bende. Ağır kalıyor. Yani nasçibini artık jig atarken kullanırız. L R F'de kısa mesafelerde ben bunu tercih ederim nasçibini. Şu an gözlemlediğim kadarıyla böyle. Dediğim gibi benim esas amacım deniz akvaryumlarıyla ilgili tecrübemi paylaşmak. Genelde deniz akvaryum camiasının yüzde sekseni eskiler özellikle tanır beni zaten.
Bayağı hafif. Güzel. Kendi bile dönüyor. Bunun sesi daha fazla, daha tiz. Ben sonra B B'nin sesini çok severim. Tipine göre, küçüklüğüne göre. Güzel ama. Evet, beğendim sesini. Like atıp abone olalım. Görüşmek üzere.